Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, siyasi partilerin değerli temsilcileri, ilçemiz dışından gelen çok değerli misafirler, sevgili hemşehrilerim, dokuncusunu düzenlediğimiz Geleneksel Geçitli Köyü Kar Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz. Yakın zamanda Bolu Kartalkaya merkezinde otelde yaşanan yangında yaşamı, yaşamını yitiren vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı, yaralılara acil şifalar diliyorum. Çok kıymetli katılımcılar, bizler bugün burada sadece bir festival gerçekleştirmiyoruz. Gönül gönüle vererek kültürümüzü ve geleneklerimizi yaşatmak, kardeşlik ve dostluk bağlarını pekiştirmek, güzel bir gün geçirmek için toplanmış bulunuyoruz. Sevgili dostlar, bugün burada el ele tutuşarak yüzyıllardır bir arada yaşama kültürünün bu kültürü asla bırakmayacağımızın, kardeşliğimizin, birlik ve beraberliğimizin asla bozulmayacağının da mesajını veriyoruz.
Kış gününde güzel havada hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Bir hafta gecikmeli, zorunlu bir gecikmeden dolayı bir hafta sonra düzenlediğimiz festivalimize hepinizi hoş geldiniz diyor, hepinize saygılar sunuyorum. Festivaller şehri Artvin'de altıncı ayımı doldurduğum görev süremde yeni bir festivalle daha tanışmış oldum. Bunu düzenleyen, emeğe geçen, destek veren, katılım sağlayan herkese şükranlarımı arz ediyorum. Her geçen gün daha da artarak birlik, beraberliğimizin güçlenerek, pekişerek devamını diliyor. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum.
Tüpü üstünde tencere gün vurup kaynayır. O ballı dudaklarım oyna oynaya oynaya oyna sevduğum. Hadi bakalım. Evleri var ara ara, kızlar var kara kara. Koymadı cebimde para. Erzurum'un güzeller, güzelleri, güzelleri, Erzurum'un güzelleri. Yarışma başladı.
Bilirim altmış, güle zencefil katmış. Yarımın sakalları zemzem suyuna batmış.
Baba peşime dolanıyor, baba peşime dolanıyor. Baba iki baş bir yastığa, baba iki baş bir yastığa, baba ne hoş oluyor.
Kaymakam Bey start düdüğünü çalacak, başlayacağız. Ve başladı. Bir tarafta Opa Merkez, diğer tarafta Geçitli Köyü. Ve Geçitli Köyü kadınları kazanıyor. Kızlar yarışmasın abi. Kazanan Geçitli Köyü. Diyor.
Çek dayı, çek bas dayı. Eğilme dayı, bas. Ayağını fazla açma. Açma ayağını fazla, bas. Bas. Hadi bak, bas, bas. Bak çek, bak çek. Valla elini büksene. Bak, bak, çek. Bak çek. Çek, koy verme. Çek, çek, bas. Çek. Bak koy verme, çek, çek.
Bakın arka, arka, arka. Oturun, oturun, oturun.
Çek, çek, çek.
Geçtim, Kobak köyünden geçtim, Kobak köyünden geçtim, Kobak köyünden geçtim. Soğuk suyundan içtim, soğuk suyundan içtim, soğuk suyundan içtim, soğuk suyundan içtim. Güzel güzel kızlara, güzel güzel kızlara, güzel güzel kızlara, güzel güzel kızlara.